Zilan Tigris yaklaşık otuz yıldır müzik yapmaya çalışan bir müzisyen. Ressamla hiçbir alakası olmayan, resimle hiçbir alakası olmayan bir kadın. Sadece insanları çok seven ve onlar için bir şeyler yapmayı kendine ilke edinen bir kadın. Bunları ben sadece bir konsepte toplayıp kadının toplumdaki yerini biraz daha e, iyi anlaşılmasını sağlamak adına yaptığım bir proje bu. Kadınların çok iyi anlaşılmadığını düşünüyorum. Ee, insanlık yaşamına iz düşüren kadınları bir araya toplamamın sebebi çok daha iyi anlaşılmasına azıcık da olsa katkı sunmak. Çünkü gerçekten anlaşılmama gibi bir problem olduğunu düşünenlerdenim. Ee, her bir resimdeki kadın yaşama bir iz bırakmış kadındır. Örneğin Frida, hümanist ve devrimci bir kadın. Alexander Kolatay yine öyle devrimci bir kadın. Helen Keller, engelli olmasına rağmen beş dil bilen ve bunu hani engellilere yönelik çalışmalar yapıp kendini o anlamda yetiştirip bilgilendiren bir kadın. Örneğin Trobairistler var. on ikinci on üçüncü yüzyıl, yüzyıllarda Oksitanya bölgesinde yaşamış kadın ozanlar. Trabadurlar erkek ozanlar, Trobairistler kadın ozanlar. Bunlar o dönemin şartlarına rağmen direnebilmiş Alevi kadın ozanlardır. Ve biz ta on ikinci on üçüncü yüzyıla gidiyoruz. Orta Çağ karanlığında her şeye rağmen müzik yapmaya çalışmışlar. Bilirsiniz Alevi müziğinde şöyle bir şey vardır. Bir mesaj verme kaygısı taşır o müzik. Çünkü bir derdi vardır. O işi yapanların bir derdi vardır ve bu derdi insanlara aktarma gibi bir pozisyonda hisset, hissederler kendilerini. O anlamda ben bu çalışmayı o anlamda çok değerli buluyorum. Hakikaten bilgiye dayalı bir sergi olduğunu düşünenler çok fazla. Bu da beni çok mutlu ediyor. Dolayısıyla çok insanın gelmesini, bu sergi dolaşmasını istiyorum.